Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, e, Android telefonu nasıl iPhone'a dönüştürebilirsiniz? Ama bu şey e, Xiaomi telefonlar için, yani bir tek Xiaomi telefonlar için iPhone on altıya çevireceğiz Xiaomi telefonumuzu. Bakın, buradan temaları giriyoruz. Bakın temalar. Bakın burada temalar var. Bakın sonra e, şey, bu duvar kağıdının adı, yani duvar kağıdı değil, temalar. Bak tema zaten üstte yazıyor. Ee, bakın Lucilia. Bunu e, indireceksiniz. Ya sonra bunu şey uygulayacaksınız. Sonra e, buradan Google'a geleceksiniz. Buraya e, şey iPhone on altı duvar kağıdı. Bakın e, sonra bu resmi indireceksiniz. Bu resmi indireceksiniz. Hatta sizin için dur. E, buradan of, Allah. Bunu şey, hatta isterseniz yani başka duvar kağıdı da şey, yani başka duvar kağıdı da yapabilirsiniz buradan. Aa, bu var mıydı? Değiştireceğim ben. Ben değiştireceğim. Bu resmi indiriyoruz. Bakın istediğiniz resmi indiriyorsunuz. İndiyse bakalım indi mi? İnmemiş. Hemen biz galerimize gidelim o zaman. Galeri. Galeri. İndim, inmedim ya bu. İnmemiş olabilir. Bir Google'a tekrardan bakalım. Şunu illa şey böyle yapmak zorunda. Bir saniye abi, bu fotoğrafı şey yapamıyoruz. Bakın resmi indir diyorum. Kaydede tıklayalım. Belki şu an olur. Kaydedilmiş. Galerimize bakalım. Ay Google. Galeri. Abi görmedim ya. GigaChat bu. GigaChat. Ee, tamam olmadı ama şey, siz istediğiniz fotoğrafı indirebilirsiniz. Bir indirmeye çalışayım. Hemen buradan yapalım. Ee, Allah dur, bunu nasıl yapacağım?
Bu arada bu fotoğraf Yandex'ten geldi. Umarım YouTube telif atmaz. Kaydet diyelim. Başarıyla kaydedildi. Şimdi galerinize gelin. Buradan galeriye gelin. Bakın resim kaydedildi. Hemen buraya duvar kağıdı ayarla. Bu pek olmamış. Neyse, e, istediğiniz fotoğrafı e, yapıp e, oradan duvar kağıdı yapabilirsiniz. E, ben bir resim indirmeye çalışacağım. Onun için biraz bekleyin, hatta ileride saldırabilirsiniz. Bu resim neden inmiyor ya? İnternet mi yok? Benim internetim gitti, bir saniye tekrardan. İnternet mi gitti acaba? Hı, bağlandık. Tamam. Eğer bunun daha net e, bir şeyini bulabilirsek bakacağım. Ha, bak bu fotoğraf. Bu da kötü görünüyor. Neyse, siz istediğiniz fotoğrafı indirin. Yapın. Ben bu resmi tekrardan bir indirmeye çalışayım. Resmi indir. Güncellenmiş. Ha, güncelleme geçmiş. İndirecek mi? Bakayım. Yok, indirmemiş. Neyse. Ee, arkadaşlar bu fotoğrafı yani ister e, istediğiniz fotoğrafı indirebilirsiniz. Videom bu kadardı. Görüşürüz. Ama unutmayın Xiaomi telefonlar için. Ee, bu arada e, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bundan birkaç dakika sonra Hello Neighbor iki videosu gelecek. Ama birkaç dakika sonra. Herkese bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.